Futbolun büyüsünü bazen bir gol, bazen bir kurtarış anlatır. Ama bazen de bir isim. Bugün hikayesini anlatacağımız karakter Messi ve Ronaldo'nun tahtını yerinden etmesi beklenen 18 yaşında olmasına rağmen birçokları tarafından şu anda dünyanın en iyisi olarak görülen Lamine Yamal. Lamine Yamal diyorum ama Yamal aslında onun soyadı değil. Şaşırdınız değil mi? Ben de ilk öğrendiğimde bayağı bir şaşırmıştım. Lamine'in babası Munir Nasrui, annesi ise Sheila Ebana. Yani gerçek soyadı Nasrui olmalıydı. Peki neden değil? Gelin birlikte bakalım. Hikaye futbolun değil, insanlığın içinden bir hikaye. Munir ve Sheila evlendiklerinde büyük bir ekonomik zorluk yaşıyor. Ev kiralarını bile ödeyemiyorlar. O zor günlerde onlara yardım elini uzatan bir çift var. Lamine ve Yamal. Bu çift onları evine alıyor, barındırıyor, destek oluyor, karınlarını doyuruyor. Bir bakıma onların hayata yeniden tutunmasını sağlıyor. Ve işte o anda verilmiş bir karar bugün hepimizin dilinde. Anne ve baba hayatlarını değiştiren o iki kişiye bir teşekkür borçlu olduklarını düşünüyor. Ve oğullarına o çiftin isimlerini veriyorlar. Lamine Yamal. Yani aslında Yamal bir soyadı değil, bir teşekkür, bir iyiliğin, bir dostluğun, bir insanlık hikayesinin mirası. Bugün Barcelona'da sahada attığı her çalımda, tribünleri ayağa kaldırdığı her an, attığı her gol, yaptığı her asist sadece Lamine Yamal adındaki bir futbolcuyu değil, bir iyiliği, bir dostluğu ve insanlığı olan inancı hatırlatıyor. Belki de bu yüzden Lamine Yamal bu kadar özel. Çünkü onun hikayesi sadece yetenekle değil, minnetle başlıyor. Futbol tarihine geçecek kadar parlak bir kariyerin ilk satırı bir iyilikle yazılmış. Kısacası bazen bir isim bir teşekkürdür. Bazen bir soyadı bir hatıradır. Ve bazen bir futbolcunun kim olduğunu anlamak için sadece sahaya değil kalbine bakmak gerekir. Bu tarz bilgilerin devamının gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Kontraspor YouTube kanalına abone olmak, bu videoyu beğenmek ve kıyıda köşede gizlenen gerekli gereksiz bilgilerinizi yorumlarda bizimle paylaşmak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.